Arkadaşlar öl öl öl. Lan ölsene öl. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Şey neydi? Oğlum beni kim izledi lan demin? Duydun mu?
Legendary.
Ama lütfen ya. Ha, bunu seviyorum. Güzel. Bugün bizi öldüren karaktere dönüşeceğiz. Bak bu arada bu efsanevi çıktı ama video şansı. Dördüncü videom şu an bu. Bak aha gösteriyorum. Bak. Neyini göstersem. Aha burada hesabım. Aha burada kulübüm. Bak hile falan yok. <laughs> Zaten 42 tane savaşçım var, bu ne? Ya şimdi ya bunlardan biri gelirse? Onların gelme ihtimali çok yüksek. Bu arada arkadaşlar yeni savaşçı geldi. Yeni savaşçı geldi bu. Gariban. Bunu da deneriz bir ara. Umut ve Venom Kral. Venom Kral ne lan? Neyse boşver. Hadi bakalım. Buna ama güzel bir şey bulmam lazım. Aha bu güzel. Bu mu? Bunu seçtik, tamam. Hadi bakalım. Haydi. Bu ne lan? Aa. Neyse başlıyor. Oğlum şimdi bak. Uzaktan vurunca daha mı güçlü oluyor? <gasps> Öldürdüm ama şu adam arkadaşımızın sayesinde. Bibi öldüm. Bibi mi lan o? Gus. Oha, Bibi sandım. Gus'a öldüm ya. Gus'um nerede benim? Gus'un kostümü var mı? Kostümü yoksa alırım ha şunu. Bunu alayım mı? Güzel kostüm aslında. Ama bütün elmaslarımı da vermek istemiyorum. O kadar biriktirmişim. Bir de hesabım siliniyormuş var ya. Çok mutlu olurum.
Buna süperimizi kullandığımızda hayırlı uğur böceği. Gel lan buraya Gus vs.
You scared me.
<gasps> Adam ya yine Gus öldürdü beni.
Haunt you.
Bu Guslar neymiş böyle ya?
Sometimes you gotta fight.
Ama benim Gus'um ezik Gus.
Come on, Spooky.
3 tur boyunca eğer 3 tur boyunca aynı karakteri ölürsem rastgele karakter seçeyim. Öyle bir şey yapalım ki <sighs> Guslar beni gebertmesin. <laughs>
Sometimes you gotta fight.
Şimdi üst taraf sansürleyeceğim. Mesaj gelip duruyor. Mesajları kapatınca da tekrar açmak sabah. Şimdi açtım yani mesajları. Dün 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 hapşurdum. Hapşu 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 hapşu. Oğlum alsana, balonumu alsın bari. One down. Aa, uzaktan vurunca çok vuruyor. Zaten 104 vuruyormuş. 5 yüküm. Abi selamun aleyküm. <gasps> Bomba geliyor, atom bombası.
This place is scary.
Ya şunu yapma. Çok gıcık oluyorum. Penny abimiz bunun şeysi.
Costly mistake.
Bu gıcıklığın sahibi Penny abimiz. Oo, saçma. Lan iki tane hayalet var.
Maybe I'll get to meet Spike.
Şurada. O, Allah, oyunum kastı ilk defa. Lan orada değil miydin? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Bunu alamadım aga be. Aga be. Bu ne? Oğlum kaç turdur oynuyoruz biz? Çok aşırı şanslıyım ya. Aşırı şanslıyım. Bu ne lan? Futbol topu çıktı. Bunları oynuyoruz. Dun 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 dun. Bunları oynuyoruz. Kazanmıştım. Kazanınca ne olsun? Rastgele karakter mi seçelim? Tam rastgele karakter. Gözümü kapattım. İnanmıyorsan. Ah! Başka bir şey seçeceğim. Stu istemiyorum.
You are so fast.
Tamam, Emz olur. Olur. Kayıtta bakacağım nasıl seçiyorum.
So gonna win everything.
Ama Emz kötü bu. Şu.
Tamam. Ta-tarara. ASMR. Arkadaşlar bu videonun sonunda birkaç tane de hesap göstermek istiyorum.
Did someone here unfollow me? Try some Dumb Beats by me.
Ta-tarara. Abicim kır bu. Oğlum benim şeyim yok.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Benim Meg'im yok ki. Şeye gireceğiz. Çıkış yap. Giriş yapmadan oynayacağız. Buradan. Aa, Edgar çıktı lan.
I could do this if I wanted to.
Sıra tekrardan hoş geldiniz. Şurada vardı Meg. Olması lazım. Ama burada yenme ihtimalim yok.
Give me some sugar.
Şunları bir alalım. Ücretsiz. Oğlum hangisi ücretsiz? Oo, hiçbirini almamışlar. Hayır hayır, onu almayacağım, onu almayacağım. Yok yok, almayacağım. Elmas. Mücevher. Efsanevi açalım, diğerleriyle uğraşamam şimdi. Lan bir tane daha mı efsanevi var? 1000 altını da alalım. Bunları hemen açıyoruz. Rastgele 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 rastgele. Ay. Ay.
Move those feet to the boombox beat.
Ay bitmiş. Tam daha var mı? Şu var. Tamam. Ya, lan bu ne? Ya ben de burada çıkmıştı. Anladım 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 anladım. Anladım derken anladım tuş çıkması. Meg. Meg seçeceğiz. Meg. Aha Meg.
Meet Rob.
Meg. Bunu mu seçsem?
Tech support 2.0.
Bu güzel.
I'm so ready for this.
Hadi bakalım. Oynuyor. Buna karışmayacağım. Ne savaş topu, tek hesaplaşma. Lütfen şey olsun da bir değiştirelim şunu. Sonraki anladım anladım tamam. Okey okey. Okey. Bunu açalım. Lan.
Dünyanın en hızlı şey klikeri. Kliker. Efsanevi çıktı, aman tanrım. Aman tanrım, Lola'nın şeyi çıktı, kostümü. Allah Allah. Tamam, oynuyorum. İnşallah ölürüm. İnşallah ölürüm. Meg'le artık hiper basıp herkes teker teker. Şeye gerek yok yani. Yüke falan gerek yok hiç. Ben almayayım diyor. Ben almayayım.
Oh, do I smell tuna?
Oğlum bu ne güçlüymüş Meg'i övdük övdük o kadar. Bu ne ya? Bir can veremedi. Bir can vuramadı. Şurada birisini gördüm. Birisi. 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 Aksesuarı da hiç bilmiyorum. Aa, lan nereden çıktın? Gücü kaldım. Aman tanrım, aman tanrım, Mortis öldürdü beni. Mortis öldürdü. Şimdi o kadar çıkmaya uğraşacağım.
Hey, wait for me!
Ah. Bu arada şeyi hatırlayanlar var mı? Hani vardı ya. Eskiden bütün her şey siyah oluyordu böyle. Bütün karakterler, bütün her şey, bütün emojiler.
I'm only here for the trophies.
Mortis mi öldürmüştü? Oğlum Mortis'im de yoktu ki benim. Var ama çok güçsüz. Dünyadaki en güçsüz Mortis benim. Oo, zinciri teklif. Oo, wow. Oğlum. Oo, oğlum bunlar. Ay. Tamam. Ay yanlış. Öf öf öf. Öf öf öf. Öf öf öf. Kalbim de benim. Bu arada okul malzemeleri de aldım. Onların açılım videolarını da çekeceğim yakında. Ama tek ricam abone olup like atın. Lütfen. Ben bu videoları zor hazırlıyorum. Hatta videonun sonunda ne kadar uğraştığımı da gösteririm size. <gasps> Bismillah. Oğlum benim lilim yok ki. Bu hesaptan o hesaba mı geçeceğim sırayla? Allah'ım. Benim lilim yok abi. Lilim yok. Lilim yok. Aa, lilim yok. Lilim yok. Para biriktirip alayım mı? Güzel karakter aslında. Bunun hesabı şey, bir tane hesabım vardı.
Come into my fiery heart.
Onu alacağım. Nini nini. Bu arada ben yeni karakterlere hiç bakmamışım.
Hadi birazcık daha uzatalım o zaman. Daha Lili. Diğer hesap da var mıdır hiç bilmiyorum. Bir bakacağım hemen. Noob nerede? Noob, noob, noob. Noob, noob. Lan noob nerede? Noob yok. Noob yok. Şaka mısın? Noob yok. Şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın? Bu arada çok eski bir hesap göstereceğim size. Hatta 2-3 tane. Bak bayağı eski bir hesap.
I could do this if I wanted to.
Ensar. Bilir. Can Baba Piro. Bu da çok eski bir hesap. Sonra bir tane daha var. Pro Stars. Bu aşırı eski hesap. No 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 no. No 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 no. Evet. Başka? Bunu saymayalım. Başka da yok. O zaman oğlum ya ben Dur, ilerisi var mıdır? Abi bana Lili ver diyeceğim. Abi bana Lili ver. Brawl Stars'a keşke şey takası gelse. Oyuncu. Oğlum bunun da Lili'si yok. Neyse o zaman burada bitirelim. Burada bitirelim şeyimizi. Burada bitirelim videomuzu. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu video